Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün birlikte bir kahve makinesi tamiri yapacağız. Kahve makinamızın modeli Karaca Hatır. Şurada değerleri de yazıyor. Hatır Hüp Türk kahve makinesi. Cihazımız hiç çalışmıyor. Bir şey takıyorum. Taktığım anda şu anda tam şurada bir ışık yanıp sönüyor. Ama içine hazneye cezvesini koyduğum zaman şimdi açıp bir problemine bakacağız. İlk önce şu altındaki iki tane vidayı söküyorum. Cihaz daha önceden açılmış, bir işlem görmüş. Ondan sonra bize geldi. Şu pembe kuşak kısmı açılıyor. Arka tarafı bu şekilde çıkıyor. Şöyle. Cihazın arka kısmı bu şekilde. Üzerinde bir elektronik kartı var. Şuradaki BTA triyakı var bir tane. Şöyle daha önceden açılırken büyük ihtimal burası hasar görmüş. Şu bacağı kopmak üzere şurada. Bir de bu tarz cihazların en çok problem yaşanan yerleri tam şu kısmın, yani bunun içinde bir tane rezistans var. Rezistans kısmının tam buraya oturduğunda şurada bunu bakırlar karşılıyor. Onlar problem çıkartıyor. Bir söküp oraya bakmak istiyorum. Normalde burada bir rezistans var. Şöyle ölçtüğümde 69-70 ohm gibi bir değer alıyorum. Bu da rezistansın sağlam olduğunu gösteriyor. İçinde bir tane sıcaklık sensörü var. Hatta açıp da göstereyim.
Burada bir tane rezistans var. Rezistans uçları bunlar. Bir tane de sıcaklık sensörü var. Mavi kablo sıcaklık sensöründen geçip rezistansa geliyor. Rezistansın diğer ucundan da siyah kabloyla şu iki uca geliyor. Tek başına rezistans ölçtüğümüz zaman 69 ohm gösteriyor. Sıcaklık sensörü de zaten sağlam olmazsa şurada bu değeri alamayız. 69 ohm. Şimdi bu tarafla işimiz yok. Kopuk var mı, yanık var mı diye bir kontrol etmenizde fayda var. Şimdi bunu şu şekilde test yapalım. Şu kısım alttan ayrılıyor. Bunu da açalım. Alt kısımdan ayrıldığımızda buradaki bakırlar belli oluyor. Şuradaki bakırlar, bakın, şu yerinde hiç oynamıyor. Şu yerinde hiç oynamıyor. Bu kısım yerinden çıkmış. Bunu bir yerine oturtturalım. Şuraya bir yapıştırıcı bir şey uygulasak iyi olacak.
Problemli parçamız burası. Bazen değiyor, bazen değmiyor. Ama ben bunları bir daha arıza yapmaması için buraya yapıştırmak istiyorum. Zaten şu plastik kısmı burada kalması gerekiyor. Şu anda bakırın üzerinde kaldı. Karşılığına gelen kısımda herhangi bir problem yok. Burası değiyor karşı tarafa. Şimdi çok az bir miktar şu hızlı yapıştırıcıdan damlatacağım. Plastiğin normalde bu tarafta kalması gerekiyor. Tam şurada. Şöyle şuradan çevirdiğimde burası açılıyor. Buradan bu girdiği zaman karşılık tam buraya oturması gerekiyor. Şimdi bunu buraya taktığım zaman geriye ittiriyor. Ayrıyetten biraz önce gördüğüm ohmaj değerlerini burada da görmem gerekiyor. Şöyle değip değmediğini kontrol etmeliyiz. 70 ohm burada görüyorum. Şimdi yerine takalım. Yapıştırıcım zaten hızlı yapıştırıcı olduğu için fazla beklememe gerek yok.
Soketlerin yerine oturmasından emin olmamız gerekiyor. Temassızlık yaptığı zaman da çalışmayabilir. Şimdi bu kısmın çalıştığını düşünüyorum. Yerine oturtturalım. Şuraya da özellikle bir tane set yapmışlar ki buradan bastırdığın zaman bu böyle geriye gitmesin diye. Bir problemimizi hallettik. Şimdi diğer problemimize bakalım. Şuradaki BTA triyakını sökeceğiz.
Zaten şu uçların direkt triyaka gitmesi gerekiyor. Anot katot uçları. Şöyle ölçelim. Şu uçlar. Direkt buraya gidiyor. Bir ucu da buraya gidiyor. Triyakı tetiklediğiniz zaman rezistansa enerji gönderiyor. Triyakın bacağı bayağı bir kötü durumda. Kamerada belli olmayabilir. Gördüğünüz gibi zaten parça düştü. İki tanesinden bir tanesi koptu. Onun yerine bir tane BTA 12, BTA üzerindeki BTA 12. Elimde bir tane BTA 16 var. Onun yerine bunu takacağım. BTA 12 demek yani 12 amper anlamına geliyor. Elimdeki 16 amper. Bir yükseğini takmakta bir sıkıntı yok. Triyakı yerine oturtturduk. Şöyle bir soketi var dörtlü. Şuradaki ledleri çalıştırmak için. Yani YouTube'daki 1 milyon, 5 milyon, 10 milyon izlenen videoları gördükten sonra biz neden bu işi yapmıyoruz diye düşündük. Şimdi böyleyken bir enerji verelim.
Enerji verdiğimde şurada bir ışık gördük. Şu bölümde bir enerji ölçmemiz gerekiyor. Şurada 199 volt görüyorum. Dokunduramadığım için 24 volt gördüğüm de oluyor. Şimdi enerjisini keselim. Bu şekilde deneyelim. Şimdi cihazın kapaklarını kapatalım. İlk önce kapatırken şu kuşak kısmının bu tarafta takılı olduğundan emin olmamız lazım. Şöyle alt tarafta iki tane tırnağı var. Cihazın rezistans kısmı burada. Bu tarz cihazlarda en çok problem yaşanan yerler şu bakır kısımlar. Şu bakır kısımlar birbirine temas ettiği için, yüksek akım geçen yerler burası olduğu için en çok buraları arızalanıyor. Bu kısımda herhangi bir problem yok. Fişini takalım.
Cihaz normal çalışıyor. Kullanıcısına hayırlı olsun. Yeni bir tamir videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.